İYİ Parti Samsun İl Başkanı Hasan Aksoy, genel seçim sürecinde Cumhur İttifakı'nın karalama kampanyası yürüttüğünü öne sürerek halka kendilerini anlatamadıklarını ve iftiralarla baş edemedikleri için başarısız olduklarını söyledi.
İlk adıma dönersek e, bir ittifakın e, belediye başkanı şu anda e, Sayın Necattin Demirtaş görevini yürütüyor. İYİ Parti'den aday olmuştu. İttifak olarak girildi seçime ve kazandı ilk adım için. Peki yeniden aday olma gibi bir durumu söz konusu mu?
Şöyle, e, Necattin Bey Millet İttifakı'nın İlkadım belediye başkan adayıydı. Ama İYİ Parti'nin belediye başkan adayı olarak seçime girildi.
Evet. Evet.
Güzel bir çalışmalar yapıldı ve seçimi kazandı. Hı hı. Ve şu anda bizim mevcut İYİ Parti belediye İlkadım belediye başkanımızdır.
Evet.
Süreç ne getirir ne götürür bilmiyorum. Şu an bu noktada bir oturup konuşmuşluğumuz yok. Biz Samsun kamuoyundan gizli saklı hiçbir şeyimiz yoktur. Aşikar aleni yaparız. Ee, şu an netleşmiş bir şey yok. Necattin Bey ve benim tarafına bir görüşmemiz olmadı şu ana kadar. İlerleyen günlerde mutlaka bunu da görüşürüz. Kamuoyunu da e, detaylı şekilde bilgilendiririz.